Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ölmeden önce izlemeniz gereken dizilere devam ediyoruz. Bugün de ölmeden önce izlemeniz gereken 5 komedi dizisiyle karşınızdayım. Ben bu video için birkaç not aldım. Bu notlara göre gideceğim. Arkanıza yaslanın, çayınızı alın ve videonun keyfini çıkarın. 5'ten başlıyorum. Gerisini beraber getireceğiz. 5 numarada The Good Place dizisi var. Bu dizi 4. sezonda bitti. Dizinin oyuncuları Kristen Bell, Ted Danson, Jameela Jamil, D'Arcy Carden, Adam Scott, William Jackson Harper'dır. Dizinin konusu ise şudur. Eleanor öldükten sonra The Good Place adlı yere gider. Ama Eleanor aslında hani iyi biri değil, kötü biridir. Fakat yanlışlıkla Good Place'e gider. Gerçekten muazzam bir komedisi vardır dizinin. Özellikle cehennem yerine The Good Place'e gitmesiyle beraber Eleanor'un yaşadığı hani talihsizlikler ve başına gelen komik olaylar, inanılmaz bir komedisi vardı. Gerçekten süper diziydi. Hani izlerken çenemi tutamadım. Karnıma ağırlığa girdi. Gerçekten muazzam komedisi olan dizidir. Müthiştir. Geçiyorum buradan ben dördüncü dizime. Dördüncü dizim The Big Bang Theory dizisidir. Bu dizi 12. sezonunda bitti. Dizinin oyuncuları Kaley Cuoco, Jim Parsons, Johnny Galecki, Melissa Rauch, Kunal Nayyar, Simon Helberg, Christine Baranski'dir. Dizinin konusu ise şudur. Asosyal iki araştırma görevlisinin komşuları olan Sheldon ile ilişkilerini anlatan dizidir. Gerçekten muazzam bir dizidir. Özellikle dizinin oyunculukları ve dizinin hikayesi muazzamdır. Yani öyle bir hikayeyi komediyle birleştirmeleri zaten diziyi izletiyordu. Jim Parsons ve Johnny Galecki'nin oyunculukları bu diziyi daha da yukarı, yukarı çıkartıyordu. Geçiyorum hemen üçüncü dizime. Üçüncü dizim How I Met Your Mother dizisidir. Bu dizi 9. sezonda bitti. Dizinin oyuncuları Neil Patrick Harris, Cobie Smulders, Josh Radnor, Alyson Hannigan ve Bob Saget'tir. Dizinin konusu ise şudur. Ted Mosby'nin çocuklarının annesiyle nasıl tanıştığını çocuklara anlatmasıyla başlayan bir komedi dizisidir. Gerçekten muazzam bir dizidir. Özellikle Hani dizinin komedisi zaten inanılmaz. Hani gülmekten karnınıza ağrılar getirecek dizilerden bir tanesidir. Özellikle Neil Patrick Harris'in oyunculuğu bu diziyi daha da yukarı çıkartıyor. Geçiyorum buradan ben ikinci dizime. İkinci dizim Resident Alien dizisidir. Bu dizi birinci sezonda devam etmekte. Dizinin oyuncuları Alan Tudyk, Sara Tomko, Alice Wetterlund, Meredith Garretson, Levi Fiehler, Curry Reynoldson ve Elizabeth Bowen'dır. Dizinin konusu ise şudur. Bir uzaylının uzay gemisi yıldırım çarpması sonucu arızalanır ve dünyaya iniş yapmak durumunda kalır. Ve bu uzaylının dünyaya da başına gelen komik olayları anlatan dizidir. Gerçekten muazzam dizidir. Özellikle dizinin hikayesi ve dizinin komedisi gerçekten muazzam bir komedisi vardır. Alan Tudyk'ın oyunculuğu ise bu komediyle birleşince bu dizi gerçekten süper oluyor. Geçiyorum buradan ben birinci dizime. Birinci dizim Office dizisidir. Bu dizi ikinci sezonda bitti. Dizinin oyuncuları Steve Carell, Jenna Fischer, John Krasinski, Rainn Wilson, Mindy Kaling, Angela Kinsey ve Ed Helms'tir. Dizinin konusu ise şudur. Bir ofis müdürünün çalışanlarıyla beraber başına gelen komik olayları anlatan dizidir. Gerçekten harika diziydi. Özellikle dizinin komedisi o kadar iyiydi ki yani sizi gülmekten çenenizi ağrıtıyordu ve karnınıza ağrılar geliyordu. Gerçekten muazzam komedisi vardı. Özellikle John Krasinski ve Steve Carell'ın oyunculuğu bu diziyi daha da yukarı çıkartıyor. Bugün de böyle video olsun. Yarın da güzel video gelecek. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videolarımdan daha çabuk haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Videolarımı destekleyip paylaşırsanız da çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.